Adam ne olsun? Boss. Çünkü başka ee, şu burayı harita benzedi. Şunu yapalım. O zamanın Roman iki olsun. Aynen. Onun gözü de ee, beyaz. Vay, Rey Mysterio yapalım lan var. Neyse. Dediğim gibi en ezik adam yapacağız. Ondan sonra videodan sonra e, e, Rey Mysterio yaparım. Bir gün gösteririm. Heh. Heh. Şimdi adamı yaptık. Şimdi kaslarını kaslar mı lan bu? Tamam, kaslarını yapıyoruz. Şimdi <coughs> sahibi adama bu adama kas olur mu? Ve nasıl olduk? Oh, dombili. Ee, e, inanmazsanız inanmayın. İstiyorsan şunu yaptıktan sonra göstereyim. Görürsünüz nasıl olsa. İnan inansın ya. Bir şey yok da. İşte. Neyse boş verin ya. Ama göstereyim bir kere. Şey dedi. İşte ben bir tane kurmuştum kariyer. Ona neyse şampiyonası olur. Ee, ee, kollarını falan ayar, ayarla, ayarlamayacağız. Direkt donlu yapacağız. Da bize buna direkt maske ekleyelim daha iyi. <coughs> Boss. Şeyine benzeri bu demek ki. Ee, kırmızı olsun üst taraf. Hafta. Burası da yeşil olsun. Gene çekmiyor anasını. İnternet bağlantısız kalitesi şu anda bu yayınlamak için yeterli değil. Neyse. Adamımız Kane türü oldu. Ee, bizim Adama <coughs> e, ne yakışır? Bizim adama bu ne lan?
Sayı ben görüyorum. Çünkü uzaktayım. Ha, bir yeşil bir şey var. Aynen bir yeşil bir şey. Ee, askeri mi lan bari onu bilmiyorum. Askerdeymiş bu. Ee, askeri yok. Askeri yapmayacağım da. Tek baktım. Şu Raybe'ye girdirirsek bir şey olur mu? Anlamadım şimdi. Raybe'ye giydiririz. Bakarsın olur. O zaman P N D'den olur. E, buna ne giydirelim? Ee, buna ee, şey giydirelim buna. Ne giydirelim? Bence şunu giydirelim. Bak şunu, şunu. Aa, anlamadım, boşa giyindirmeyelim. Pantolon giydirelim. Eh, bu olsun. Şimdi asker olsun bu asker. Ee, mesela başka bir tane bir şeyler yapıyorum ama. Lan tamam, donunu yaptık. Şimdi gel, ee, pantolon buradaymış. Lan tamam, ben pantolonu aramıyorum. Hmm, şimdi yo. Heh, şimdi gelelim buna. Burada ee, ne yapalım? Askeri. Ben askeri. Benim adam benim adam diyorum. Bu adam askeri ise Ultimate Warrior. Warrior bakın. Öldü. Ee, hemen kız. Bakın burada. Daniel Bryan'ınki şu. Ee, ben şu üçüncüyü alacağım. Ee, bulamadım. Bu da yeri yeşil miydi? Nasıl yeşil? Böyle kapalıydı. Değil mi? Dur dur. O kadar değildi. Heh, bu kadar da asker adam yaptı.
Diğeri diğeri lan ben İngilizce konuşup duruyorum. Diğeri ise İngilizce diyorum. İngilizce, İngilizce konuşuyorum. Ben İngiliz değilim. Laz işte, Laz değilim. Hah, böyle. Böyle simsiyah adam. Şimdi ayağını yapalım. Bunun ayağı çorap var. <clears throat> Ben direkt bunu yapacağım. Ee, bu da kahverengi olsun hadi. Şu kahverengi burası. Eh, bu kadar renk var. Böyle. Şimdi kapat ya. Heh. Tam böyle. Böyle bir şey. Böyle. Aman ben bu adamı robot <coughs> bu adamı şey yapacağım yine. Şimdi gelelim kollara. Kollarımız şöyle olsun. Bizim aa, asker bulamadık gene. <coughs> Triple H'in şu, Triple H'in şu da Triple H. Şimdi bize devam edelim. Şunu yapınca yani demiştik kariyerimize bakalım. Ama kariyer bölümü çekmeyeceğim. Yani devamını getireceğim de işte şeyde bu, bu bölümde çekmeyeceğim. Kariyer diğer bölüm. Ee, şimdi devam edelim. Buydu. Evet. Buydu. Aynen. Color. Buna color da bronz. Bu olsun. Asker oldu adam, asker. Heh, şimdi gelelim buraya. Burası ne olsun? Burası ee... <coughs> Ay öksürüğü anlatayım. John Smith. Ee, John Cena'nın var. Ryback'in var. John Cena'nın var. <coughs> Ultimate Warrior var. Ee, şeyim var. Bir tane adam var işte. Mesela ben hep bunlardan arıyordum. Kendi adamı yakıştırabilirim.
Kariyerde bari şunu yapalım ha. Bari şunu yapın, şunu yap, yaptığımıza göre. Bunu yaparız. En ezik adam yapıyoruz. Bunu yapalım. Bu da şey olsun. Tamam, bu renk yakıştı ona. Bu renk kalsın. Diğer rengimize geçelim. Lan! Kolluk dedik, kolluk. Heh, bunu kollarına takmış lan bu. <coughs> Kolunu şundan takmıştı. Evet. Bu da siyahtı değil mi? Siyahtı. O zaman bir siyah olsun. Adamımızı yaptık. Şimdi gelelim. Adı. Dur şunu bağla. Ee... <sighs> Gerald. Ee, Gerald. Gerald ve Uçan. Gerald Bartlett.
Gerald Bartlett. Gerald Bartlett. The superstar, Gerald Bartlett.
Evet oldu galiba. Ben buraya lider yazayım. Şimdi gelelim asker duruşu. En ezik adam yapıyoruz ama asker. Ee, ay, ay. Lan yeter yeter. Ee, adamımız adamımız Heh. Adam şu an o kadar iyi biliyor ki.
Tamam şimdi gelelim. Ee, bir şey açmıyorum lan. Tekrarlanmasın şey. Yok açmayalım kalsın bu. Şimdi bunu sıfırlamaya geldi. En ezik adam şu an bir olmasın bu. Bir olmasın anasını sat. Overall kaç olur belki az çıkar bunun overall'ı. <coughs> Bir tane yeter. Heh, bir olsun. Adam şu an o kadar güçsüz ki. Bir kolum eşya yer. Onun gibi bir şey. Ee, devam edelim biz. Ee, de... Neyse. Sesim geliyor mu anlamadım şimdi, devam edelim. <coughs> Benim galiba duymadınız. Benim iş yapmıştık falan işte. Gördünüz. Adam asker yaptık anasını. Harika son. Bitiyor. Power. Power Smith Offense. <coughs> Offense. Gene Smith. Gene Smith gir. Arıyor. Arıyor bence. Adamın güçsüz adam yazsaydık ya asker olmasına rağmen lider ama güçsüz. Adam yerine kazanmış. Güçsüz yap. Adam liderliği. Pin. Reverse. Strike reverse. Allah bomet bomet. Allah bomet bomet. Allah bomet bomet. Allah bomet bomet. Bomet. Allah bomet bomet. Allah bomet bomet. I don't like. Allah. Adam overall'ı bir. Bomet. I like away.
Ya W yok. Adam ne istedi oynuyorsun? Heh. Adam bitti. Adam bitti yani. Ee, diğer videoda kariyer gelecek. Şimdiden kariyerimize bakalım. Size gösterelim kariyerimizi. Video çekmeden daha neler gelişmişiz. Neler gelişmişiz. Bakalım. My kariyerden dolara da basıyoruz. Ha, iki bin on sekiz yılına kadar gelmişiz. Save.
Baban erken geldi.
Ee, şu an ee, bakın adamın da dünya ağır siklet şampiyonası var. Ee, şu Brock Lesnar'ı ikinciydik. Tamam mı arkadaşlar? Ondan sonra geçtik. Nasıl geçtiyse artık anlayamadım. Neyse arkadaşlar. İstiyorsanız bir tane adamla maç yapalım. Ee, mesela ben lider. Dur. Ben bir kere bu adamla dövüş yapmak istiyorum. Aa, Salihler, sayılar burada. Tamam. Bu ben olayım. <coughs> Benim karakter, kariyerim, karakterim buydu.
Göz, gözünü kapattın mı şunu?
Ee, liderdi. Liderdi o da.
Hava ne kadar sıcak biliyor musun? Soğanlar dönüyor mu?
Heh, lider.
Allah Allah.
Lidere oralı bir. Şimdi ben bu lidere li, lidere headshot atarım. Ee, bu adam headshot atılır hale gelmiş gibi bana göre. Bakalım.
Askerdir ama güçsüzdür. Lider. Liderin lideri. Aa, superstar.
There's no other way to put it. This one-on-one match is going to be a struggle in every sense of the word.
Oha!
Neither man looks like they are remotely entertaining the idea of backing down. This is gonna be good.
Uh-oh.
He's simply reminding him that he's here.
Oo. Sabi overall'ım yüz ama
There may be no stopping him. We really should talk a little bit about Bartlett here.
Looking fresh right now, which is good. You gotta wonder how much longer that can last, though.
adam resmen abi
Textbook offense here. Looking good so far. Not much damage, if any, has been absorbed.
adam adam universe'ünü kullandı
Well, that messed him all right.
Hey, did you look before firing?
ya.
What an idiot.
E bunu rahat döveriz.
He's pulling out all the stops tonight.
Bu adamı iyi rahat döveriz ama
Clearly on a mission here.
diye ben deneyim öyleyim.
Looking to catch him off guard.
Aa, o
Quick ref count.
And he kicks out.
And he lives to fight again.
yok yemedim. Uf. Ne yiyor lan bu finişi?
Ah!
Korner geliyor abi. Geliyor. Superman Punch geliyor abi. Ve çatıyor abi. Aa, yedirtmedi.
Not today. Too fast.
Lan bana bir kere vuruyorsun.
Are you kidding me? Look.
His nose might end up where his ear is by the time this one's over.
Lan bana bir kere vuruyor lan bu. Senin hamlelerin bana yedirtmez oğlum. Senin hamlelerin bana yedirtmez.
From what we've seen and heard tonight, there must be serious injuries.
Adam bak sana koydum Emre. Adamın overall'ı büyük biliyor musun?
No kidding. This is gonna need some serious medical attention.
Ha? Ha? Adam aşağı aşağı tüm canı gitti.
Extra slow getting back to his base here.
He's in full-on attack mode now.
Evet, ben seni rahat döverim.
Well, we're on the move here.
Gir lan içeri.
Getting back into the ring now.
King, you can take a breath. Look out. He's got his sights set on that neck region.
Oha.
Well, the trick sometimes when you get outside the ring is survival.
Kalk kalk.
The match becomes almost sec.
Jackson got it.
Finisher adam geberir gider.
Man, that was a huge move by Jackson right there.
Evet. Kalkandı. Evet, geliyor şimdi.
He's looking at it.
Geliyor.
Not this!
Ve adam yedi.
Jackson got it.
Man, that was a huge move by Jackson right there.
Evet, adam pes etti galiba.
He can end it here.
Right now.
Two, three.
Evet, yine kaybetti adam.
What a win. Man, he's gotta feel great. Look at this. This was a match that was simple.
Evet arkadaşlar, e,
You wanna talk about crap?
adamımızı yaptık.
Here's your winner.
İşte e, öğren, öğrendiyseniz e, adam şu an bir kodum eşit yiyordur. Yiyor. E, bugünlük bu kadar. Bir de hikaye modu vardı. Güzel yüzde yirmisini geçtik. Neyse. Arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ee, başka videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.